19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. 19 Mayıs Türk tarihinin en kritik günlerinden birisidir. 19 Mayıs Mustafa Kemal Atatürk'ün ve yeni Türk Devleti'nin doğum günü, Türk Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç tarihidir. Osmanlı İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı'ndan mağlup çıkmış, 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile İtilaf Devletlerine Anadolu'da sınırsız işgal hakkı tanınmıştır. Ordularımız dağıtılmış, silahlarımıza el koyulmuş, Türk milleti çaresiz duruma düşmüştür. Böyle bir süreçte ortaya çıkan Gazi Mustafa Kemal, Anadolu'da bir direniş hareketi başlatmak istemiştir. 9. Ordu Müfettişi olarak 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan bu kutlu yolculuk için yola çıkmıştır. Mustafa Kemal Atatürk bu yolculuğa ne kadar kararlı çıktığını yazmış olduğu Nutuk adlı eserinde şöyle belirtmektedir. İstanbul'dan ayrılmak üzere evimden otomobile bineceğim sırada Rauf Bey yanıma geldi. Bineceğim vapurun izleneceğini ve beni İstanbul'dayken tutuklamadıklarına göre belki de Karadeniz'de batırılacağımı güvenilir bir yerden işitmiş, ona haber verdi. Ben İstanbul'da kalıp tutuklanmaktansa batıp boğulmayı tercih ettim ve yola çıktım. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastıktan sonra Anadolu'daki direniş örgütlerini bir araya getirdi. İlan ettiği genelgeler, topladığı kongrelerle milli mücadeleyi örgütledi. 23 Nisan 1920'de Ankara'da açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi ile milli mücadele kurumsal bir yapıya kavuştu. Ve daha sonrasında yapılan savaşlar sonucunda 18 Eylül 1922'de Yunan ordusu denize döküldü ve Kurtuluş Savaşı başarıyla tamamlandı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti ve vatanı Türk gençliğine emanet etti. 19 Mayıs Milli Bayramı Türk gençliğine ithaf edildi. Bu vesileyle Özel Milas Özge Koleji 12B sınıfı öğrencilerimizden Berke Gürsoy'a Türk gençliği adına birkaç soru yöneltmek istiyorum. Berke, hoş geldin öncelikle. İlk sorum şöyle olacak. Atatürk geleceği neden Türk gençliğine emanet etmiştir?
Öncelikle beni buraya Türk Gençliği adına davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu soruyu cevaplamadan önce Atatürk'ün vurguladığı gençliği tekrar onun sözleriyle açıklamak isterim.
<clears throat> Benim anladığım gençlik, bu devrimin düşüncelerini, ideolojisini benimseyip bu devrimleri ileriye taşıyacak nesillere götürecek kimselerdir. Benim gözümde 20 yaşında bir yobaz yaşlıdır. 70 yaşındaki idealist de bir gençtir. Sorunuzun şahsi cevabıma gelirsek de bence bir devletin temel yapı taşını gençlik oluşturur. Genç çalışır, genç öğrenir, genç ilerler. Bundan ötürüdür ki devrimlerin ve ülkemizin ilerlemesi ve yenilemesi için hep gençlik nesile ihtiyaç vardır. Gençliğin bu dinamizmi de Cumhuriyetimizin hiçbir zaman ihtiyarlamamasını sağlayacaktır.
Teşekkür ederim cevabın için. Bir diğer sorumuz, 19 Mayıs 1919 tarihinin anlam ve önemini bize birkaç cümleyle özetleyebilir misin?
19 Mayıs 1919 uzun yıllar boyunca savaşmış, yıpranmış ve mahvolmuş bir milletin küllerinden yeniden doğmasına, insanların içinde umut çiçeklerini yeşertmesini açan bir gündür. Mustafa Kemal 16 Mayıs 1919 tarihinde eski bir gemi olan Bandırma vapuruna biner. Vatanın kurtarılmasının fitilini yakacak olan bu yolculuk bir hayli çetin geçmiştir. 19 Mayıs 1919 tarihinde Atatürk Samsun'a ayak basarak ulusumuzun kurtuluş mücadelesinin ilk resmi ateşini yakmıştır. İçinde yaşadığımız devletin de temelinin atıldığı gündür 19 Mayıs 1919.
Son sorumuza gelecek olursak, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın siz Türk gençliği için önemi nedir?
Öncelikle kutladığımız bayram hakkında birkaç bilgi vermek isterim. 19 Mayıs günü ilk defa 1926 yılında Samsun'da Gazi Günü adı altında kutlanıyor. 24 Mayıs 1935'te ise Atatürk Günü adı altında bu bayram resmileşiyor. <clears throat> Beşiktaş'ın girişimleriyle Fenerbahçe Stadı'nda kutlanan 19 Mayıs Galatasaray ve Fenerbahçe yüzlerce sporcunun katılımıyla Atatürk Günü bir spor günü haline geliyor. Bu kutlamalardan kısa bir süre sonra spor kongresinde söz alan Beşiktaş kurucu üyesi Ahmet Fetgeri Aşeni kutlanan Atatürk Günü'nün tüm gençliğe mal edilmesi için çalışmalara başlıyor. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı adı altında her yıl yapılmasını teklif ediyor. Bu teklif Atatürk'ün onayından da geçerek yasallaşıyor. Böyle bir bayramın bizi gençliğe armağan edilmesi ülkemizin hem spora hem de gençliğe ne kadar çok önem verdiğinin göstergelerinden bir tanesidir.
Sorularımızı cevapladığın için teşekkür ederim Berke. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 102. yıl dönümü tüm Türk milletine kutlu olsun.